Selamlar, herkese merhabalar, ben Emre. O sevilen deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlıkta da gördüğünüz bugün sizinle geometri çözeceğim. Yanılmıyorsam on dört soruluk bir üçgenler denemesi çözeceğiz. Geçen yıl da buna benzer bir video çekmiştim. Bakalım bu sene nasıl olacak, fullleyebilecek miyim, kaç dakikada bitecek? Bunları beraber göreceğiz. Denemeyi olabildiğince hızlı çözmeye çalışacağım. Ama bir yandan da tabii ki açıklayarak çözeceğim. Bazı videolarda böyle hiç açıklamadan hızlı hızlı çözüyorum. Sonrasında kontrol ettikten sonra açıklıyordum. Ama deneme bittikten sonra birçoğunuz kalmıyor, videodan çıkıyorsunuz. O yüzden ben de hızlıca çözerken bir yandan da açıklamaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Ha bir de bu soru çözüm videolarının yorumları çok güzel oluyor. Ama bence izlenmeleri daha iyi olabilir. O yüzden videoyu beğenirseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyeyim. Ve daha fazla vakit kaybetmeden hadi masa başına geçelim. Evet dostlar, masa başına geldik. Elimde deneme deposunun üçgenler denemeleri var. Deneme deposu acilin bir yayını. Bu da benim sınav senemden kalma. Yani ne oluyor? iki, üç, üç yıllık mı oluyor? iki yıllık mı? Öyle bir şey oluyor. Hatırlarsanız geçen sene buradan bir denemeyi çözmüştüm. Hangisiydi? Hemen bakıyorum. Şu son çözüm. Aynen, bunu geçen yıl çözmüştüm. O videoda iyi izlendi. yüz bin falan izlenmesi var şu an. İnşallah bu videoda öyle olur diyelim. Ben bu sıradaki üçgenler denemesini çözeceğim. Bu deneme deposunun üçgenleri genel kolay orta düzeyde bence. Yani üçgenlerin konusunu bitirdikten sonra bir deneme çözmek istiyorsanız, böyle beni çok zorlamasın diyorsanız bunu çözebilirsiniz. Bakalım bu deneme kolay mı orta mı? Hemen kamerayı ayarlayayım, ışığı da açayım. Kameramız hazır. O zaman daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bunlar vermiş. üç tane doğrumuz var. Buna göre D üç doğrusu. Burada çevireceğim bunun etrafında. D ikiye paralel. Bunun paralel olması için ne lazım? Burası seksen derece. Bunu şöyle otuz derece çevirsem otuz derece. Şurası da seksen olacak. O zaman otuz olsa gerek, en az bu oluyor. Hızlıca bakıyorum. Ne diyor? Bunlar dik üçgenin yükseklik çizmiş. Bana x açısını soruyor. yirmi, burası yetmiş. Bu aynı üçgen mi? O aynı üçgen, çok kolay soru o zaman. Şuraya seksen yazdım. seksen, yetmiş. O zaman buraya da otuz kalıyor. Bunların toplamı yüz elli çünkü. Çok hızlı bir şekilde devam ediyorum. beş dakikada bitirmeye çalışacağım ha. Bakalım beş dakikada bitecek mi? En son siz biliyorsunuz zaten kaç dakika olduğunu. yüz altmış, yüz on. Şurası elli eder öncelikle. Onu bir kesin merak, kesin soracaklar bize. Bize ne sormuş? Yere dik konumda olan. Bize ne sorduğunu bilmemiz çok önemli. Böyle farklı farklı bir şeyleri buluruz ama tam isteyeni bulamayız. Kuşun A noktasına uzaklığı, bize şu uzaklığı sormuş. O zaman bize ne, ne lazım? Şurası lazım, bir de şu lazım. Ee, şimdi burayı biliyor muyuz? Nereden biliyoruz? Nereden biliyoruz? Biliyoruz çünkü bu bunun orta tabanı zaten. Burası elli ise şurası yirmi beş oldu. Ee, yirmi beş ile yüz onu toplarsak da buranın yüz otuz beş olduğunu görebiliyoruz. Ama burası kaç? Bunu nasıl bulabiliriz? Nasıl buluruz? Nasıl buluruz? Her şeyi yazmış zaten. İşte soruda verilen şeylere dikkat etmek lazım. Burası yüz kırk dört. Burası yine orta olduğu için burası yetmiş iki, yetmiş iki bölündü. Burası da yetmiş iki ama Allah kahretmesin, bu nasıl bir üçgen? yüz otuz beş, yetmiş iki bir, bir şey üçgeni. Bu bir şey mi? No, ne, neyin katı bu? Kesin bir şeyin katı bu. Bu yedi kere otuz, yedi kere on beş bu. O zaman şey olabilir, tamam.
yedi bu bir şeyin yedi katı mı? Ha yedi kere sekiz tamam sekiz, on beş, on yedi üçgenimizi bulduk. O zaman bunları dokuz ile çarptık. on yediyi dokuz ile çarparsak cevabımıza ulaşırız. O da yüz yetmişin on yedi eksi yani D şıkkı olacaktır. Hızlıca devam edelim. Bunlar neymiş? İkizkenar üçgenler. on yedi, on yedi. Ee, bu şekilde koymuş. C D uzunluğu altmış dört. Şurası altmış dörtmüş. O zaman bunların kısa kenarı da dörde bölsek on altı yapar. Şurası on altı yaptı. Bunlar on yediymiş. Ne diyor? Bir bayrağın alanı. Çok hızlı bir şekilde bulalım. Üçgenimiz bu. Ee, burası on yedi, burası sekiz, sekiz, on beş, on yediden dikindiğimizde on beş oldu. sekiz kere on beş de bu üçgenin alanı olacak. O da yüz otuz beş E şıkkında. Devam edelim. Hızlı, çok hızlı. Oh, A B D, A B C bir diş, dik üçgen. A D uzunluğunu sormuş bize. O burası oluyor. Dikten dikilmiş. Buna Öklit diyoruz. Öklit'te de yanlış hatırlamıyorsam şununla şunun çarpımı şunun karesi ediyordu. Şimdi hızlı bir şekilde çarpalım bunları. Bununla bunu çarptım. Ee, ne yapar? Bununla bunu çarptım. sekiz yapar. Sonra artı dört kök iki. Eksi bir ile çarpıyorum. Eksi dört kök iki. Eksi dört. Ne yaptı bize? dört yaptı. E, dördün karekökünü mü alıyorduk? Aynen karekökünü alacağız. Çünkü bu h kareyi vermiş oldu bize. O yüzden cevabımız A şıkkı oldu. Yanlışlıkla E demeyin. Böyle şeylere dikkat edelim. A B C bir ikizkenar üçgen. A B A C mi eşit? Aynen bu buraya eşitmiş. Bize ne soruyor? Bize de burayı soruyor. Ee, ne var burada? Burası kırk beş, burası yüz otuz beş. Ha, hızlıca burayı bulabiliyoruz kosinüs teoremiyle ama ben kosinüs teoreminden nefret ediyorum. Yani geometriyle çözmek varken kosinüs teoremiyle hiçbir zaman çözdüğümü hatırlamıyorum bir soruyu. O yüzden şurayı uzatacağım şöyle. Şuradan dik indireceğim. Burası kırk beş. Ee, iki. Burası kök iki oldu. Burası da kök iki oldu. Çünkü kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni. O zaman burası yedi kök iki. Burası da kök iki. Ee, bunların şeyi ne yapıyor Pisagor'u? Ee, bunun karesi iki, bunun karesi kırk dokuz kere ikiden doksan sekiz. Toplamları yüz oldu. Burası da on oldu o yüzden. Ee, burası iki idi. Buraya da sekiz kaldı. Burası bir eşkenar çünkü. Ne var şimdi? altı kök iki, kırk beş, sekiz. Burada da yine bir kosinüs teoremi yapabiliriz ama dediğim gibi hiç sevmiyorum. O yüzden e, dikineceğim şuradan hızlıca. Burası da kırk beş olsun. Burası altı, burası da altı. Buraya iki kaldı. Burası dik B C için iki ve altının şeyi lazım. E, Pisagor lazım. Bununla bunu toplarsak da kırk eder. kırkın da karekökü B şıkkıdır. Huh, hadi bakalım. E, burada ne var? A B C üçgeninin çevresi. Bunlar aynıymış. Başka bilmediğimiz bir şey var mı? Yok, zaten yazmışlar bize. Şunları x diyelim hızlıca. X'lerimiz var. Ne diyor? A B C üçgeni. Bu şeyse şunun şunu oranı, şunun şunu oranı demektir. Hızlıca bulalım. X bölü üç eşittir on iki bölü üç. Bu da ne yapıyor? Ay, on iki bölü x çok pardon. X kare eşittir otuz altı yapıyor. X de eşittir altı yaptı. Bunlar altı ise zaten bize ne soruyor? A B C üçgenin çevresinde sorduğu çok önemli. Ee, ama bu nasıl bir üçgen? Ya çok dikkat etmeyeceğiz. Tamam. altı, dokuz, on iki. O zaman bunların toplamı da yirmi yedi eder. dokuzun üç katı. Hızlıca devam edelim. Oo, çok güzel. Dik, dikten dikilmişler. Sanki bunu bizim çizmemiz lazım da bizim yerimize çizmişler gibi görünüyor. Ee, bunlar dik doğru. dört, altı. A, bir tane şey var. A, D, B. Bununla ne eşitmiş? B, A, C. B, A, C. Ha, bunun tamamı eşitmiş. O zaman şey yapacağız. Şu iki üçgen arasında şununla büyük üçgen arasında bir benzerlik kuralım. Küçük üçgende hmm, nasıl şey yapabiliriz? Şuraya x diyelim madem.
Şuraya da ne diyelim? Şuraya x diyelim, buraya y diyelim. E, çok çirkin oldu ama yani neyse. E, şu çizgilinin karşısı küçük üçgende dört. E, diğer çizgilinin karşısında y artı altı. Hemen yazalım. E, şuraya da noktalı diyelim. Noktalı eşittir. Noktalı da bunun karşısında ne var? Y var. E, noktalı, noktalı burası. E, burada ne var? dört var. Buraya da koyduk. Bize zaten y'yi soruyormuş. B D'yi hızlıca bulalım hemen. Hatta şey şıklardan gidebilir miyiz? Bence burası sekiz olacak. O da iki ile olur. dört bölü sekiz. Çünkü yedi medi olsa yani bu, bu oranı buradan bir şeyle veremeyiz. Hızlıca şıklardan gittim. dört bölü sekiz iki bölü dörde eşittir. Hızlıca devam edelim. A B C bir dik üçgen. Ee, ne diyor? altı, sekiz, on. Hızlıca yazalım onu. Ne demiş? Bu ne? Şey var mı? Muhteşem üçlü var mı? Bu A B C üçgeninin iç açıortaylarının kesim noktası. He, o zaman o zaman iç açıortaylar. Buradan ne bulabilirim? Abi ne bulsam bilemedim. Çünkü sarı renkli bölgenin alanı diyor. Şöyle bölsem falan bir şey çıkıyor mu? altı olsa şu açıyı falan bulabiliyoruz mu? Ya da üç dört benzerlik var mı? Şurası yüz otuz beş oluyor bu arada. Yani bu işimize yarayacak mı bilmiyorum ama. Çünkü doksan ve şunların yarısı geliyor. Şunlar şey olduğu için, açıortay olduğu için. Bunların yarısı toplayınca yüz otuz beş yapıyor da. Biz burada ne yapsak bilemedim ben. Ben bunu bir atlayayım, en son döneyim. Şimdi hızımızı kesmesin. Ee, hadi bakalım en uzun kenar. Oo tamam, çok rahat. Bu, bu üçgende en uzun kenar bu. Bu üçgende en uzun kenar bu ikisi yine. Ee, bu üçgende en uzun kenar bu mu oluyor? Bir dakika. seksen otuz beş şuraya kaç kalıyor? Ee, yüzden otuz beş çıkarsam burası elli yok altmış beş yapar. O zaman en uzun kenar burasıymış. Gerçekten A E dedik. Devam edelim hızlıca. Ne diyor? Bunların kenar uzunluğu birmiş. Eşkenarlar falan filan. Ha, aynen. Aynen kanka. Her basırtırda ardışık doğal bir iki üç diye gidiyor. Ha, yani her basamakta birer tane sarı var aslında. Yani bir sarı, ikinci basamakta iki sarı, üçüncü basamakta üç sarı. birden sekize kadar tüm sarı renklerin alanları toplamı hızlı bir şekilde yapalım. Eşkenar üçgenin alanını şeyden yapıyorduk zaten. Ee, nasıl yapıyorduk? Nasıl yaptığımızı hatırlamıyorum formülü. O yüzden çizerek yapacağım. Burası bir. Ee, şöyle bir dikindim ben hemen. Ee, bir ise burası otuz. otuzun karşısı bir bölü iki olacak. Burası da kök üç bölü iki oldu. Bununla bunun çarpımı yani kök üç bölü dört. Bu bir üç, dik eşkenar <laughs> üçgenimizin, ee, konuşamadım. Bu bir tane üçgenin alanıymış. Şimdi hızlıca toplam üçgeni bulalım. sekiz basamakta birden sekize kadarki sayılar var. Bunlar ne yapar? sekiz çarpı dokuz bölü iki tane varmış yani. Bu da gitse otuz altı geldi. otuz altıyı şununla çarpıyorum hemen. Bununla bunu çarparsam da dokuz kök üç yapar. Hızlıca devam edelim. Bir kenarı B C. Okey. Ağırlık merkezi de G'ymiş. Ha, o zaman oha bir dakika. Ha, bir köşesi de bunlardan biri olacak. Hmm, bunu nereye koysak? Şimdi ağırlık merkezi burada olduğuna göre şey yapacağız. Bir kenar ortayların kesişim noktası bu. Buranın ortası tam olarak şurası. Şu, şunların arası. Buradan şöyle gitsem ben bir buçuk geldim. Ee, yine bir buçuk gidiyorum. Bir buçuk gittim. Burası olabilir hani. Ee, why not? Ama şey olması lazım. Pardon. Burası x iken bu, bu tarafın iki x olması lazım. O, o zaman bir bir buçuk daha gittim ve burada oldu diğer köşe. Burası da iki x oldu. O zaman çok güzel buradaymış. Mavinin üstündeymiş. D şıkkı dedik. Devam edelim. Şimdi bunlar paralel. Okey. üç. Şunları şöyle kesin indireceğiz ama bakalım bir. İndirelim hatta. bir diyelim, bir diyelim. İlla ki işimize yarar.
Ne diyor? Yukarıdaki şekilde C noktasının A'ya göre yansıması. Oo, bayağı uzağa gidiyoruz. A'ya göre yansıması şöyle bir şey. Şöyle geldik. Burada C üssü var. C üssü dedik. Ne diyor? D noktasında B'ye göre yansıması. Bunu aa, geldik. Burada da D üssü var. Bunu, aa, bunu, bunların uzaklığını soruyor. Şu aradaki mesafeyi soruyormuş bize. Hızlıca bulalım madem. Ben şeyden bulmak istiyorum. Şunu da indiriyorum hatta. Ben şunu devam ettireceğim yamuğumuzu. Şurada bakın kelebekler var. Şu bir kelebek. üç buradan aynen buraya geldi. Ee, şurada da bir kelebek var. Bu üç de buraya geldi. Şu aradaki yer ama beş değil çünkü. Ha, ama bunlar eşit, şunlar eşit, şunlar eşit olduğundan üç, beş, yedi şeklinde gidecek orta taban. üç, yedi ve üçü toplarsak da bize ne yapar? on üç yapar. Bize de zaten C üssü D üssü aynen burayı sormuştu. Sıkıntı yok, devam ediyoruz. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan. Yani bize bir şeyler vermiş. A C diyor tamamı A D'nin üç katı, hızlıca yazalım. Burası x'miş. Buraya da iki x olacak çünkü tamamı üç x. A B de beş tane A E ve beş tane E F. Yani bu kocaman şeye beş y dersek şunların birine y diyelim, birine de y diyelim. Buraya da üç y kaldı. Okey, tamam. E, ne diyor? A'yı bir, bir böyle katlamış, bir böyle katlamış. Bana sorduğu şey ne? Bunların alanları. He. Alanları arasındaki oran hangisi olabilir? Bir de olabilir diyor. Yani birden fazla cevap olabiliyor demek ki. Burada ne yapabiliriz? Yani şuraya bir açı diyelim. Bence şu açıdan gideceğiz. Çünkü hani tamam mesela beş ile üç bu üçgenin tamamına ben on beş demek istiyorum bunları çarpıp. E, tamam bütün sarı alan burada on beşmiş. Hani burası çarpı burası çarpı ve bu açının olduğu şeye baktım. Şimdi böyle bir katlama yaptık. E, o zaman bizim tamamen on beşimizden şey çıkaracağız. Bu mavinin iki katını çıkaracağız. Çünkü hem buraya eksiltti hem buraya eksiltti. Bu mavi dediğimiz şey ne? Bu nereden katladı? E D'den. Şuradan katladı. O zaman mavi üçgenimiz şuradaki küçük üçgen değil mi? Doğru mu düşünüyorum? Doğru düşünüyorum. Tamam. O zaman bu bununla bunun çarpımından bir yapar. Burada eksi iki yemişiz o zaman biz. Çünkü bir buraya gitti, bir buraya gitti. Şimdi bir de buraya bakıyorum. Bu biraz daha büyük bir üçgen. Burası iki, burası bir gibi düşündük. O zaman buranın alanına iki diyelim biz. Totalde şöyle katladığımızda bir iki daha oldu. Hani şöyle yaptık. Buradan iki eksildi, buradan iki eksildi. Eksi dört yedik tamamından. Yani on beşten burada eksi iki yedik. Burası on üç oldu. Ee, bu da eksi dört yedi, on bir oldu. Tamam, olabilir hangisinin oranı olduğunu söylemediği için demiş. Yani farklı cevaplar yok aslında. Bunun buna oranı da bu yapar. Denememiz bitmedi çünkü şu kaldı. Bunu gözden kaçırmayalım. Hızlıca bakıyorum. Abi zaman hedefimize hiç ulaşamadık bu arada. <laughs> beş dakika falan diyordum ama biraz anlattığım için muhtemelen. Ee, ne yapsak burada? Benim buna kafam basmadı ya. Siz muhtemelen gördüğünüz zaman böyle çok basit bir şey gözden kaçırıyorum ben. Ne yapsak ne yapsak? Abi şey, şey var. İç açıortayların kesim noktası aynı zamanda şu dikleri indirelim hemen. Ee, şeyin iç teğet çemberin merkezi oluyor, tamam mı? İç teğet çember. Burası bir çember olduğuna göre yani kenarlara gittiğimizde buradan dik olacak ve bunlar da çemberin şeyleri, e, R'leri yani. Çemberin R'leri. Bunları yazalım. Mesela şurası dik. E, burası da dik hatta. Burası da dik. R ve R. Burası kareymiş hatta. Buraya R dedim. Buraya da R dedim. Buraya sekiz eksi R dedim o zaman. Bana şey soruyor çünkü.
Ee, bana alanı soruyor. Bu alandan bir yere gideceğiz mi? Yani R'yi bulursam alanı da bulabilirim. O yüzden hiçbir sıkıntım yok. Buraya da altı eksi R dedim. Ee, o zaman şurada iki tane şey var bakın. Şurası da dik, burası da dik, burası da altı eksi R. Ee, burası da sekiz eksi R. O zaman on dört eksi iki R eşittir onmuş. Vay. O zaman R eşittir ikiymiş. R iki ise şu alanların hepsini hızlıca bulalım. Burası iki. Burası iki ve altı oldu mesela. iki ile altının çarpımı şu üçgenin alanı altıymış. Şu üçgen. Şurası şu karenin alanı dörtmüş. O zaman burası ne yaptı? iki ve dört. O zaman buranın alanı da dörtmüş. Bunların toplamı da on, on dört yaptı. Cevap E şıkkı. Denememiz bu sefer gerçekten bitti. <laughs> Ben de susadım bu arada. Bir su içeceğim. Ondan sonra kontrole geçeceğiz. Bence genel anlamda yine rahat bir denemeydi ama yani bu soruda ben biraz zorlandım. Zaten gördünüz. Aynı şekilde şu soru falan da bence biraz daha uğraştırıcı. Bu soruya, bu soruya, şu soruya falan orta düzey diyebilirim. Ama şu soru falan kolaydı mesela. Kolay ve orta, orta düzey soruların olduğu bir deneme olduğunu düşünüyorum bunun. Ha, şu falan da bayağı kolaydı. Bakalım yanlışımız çıkmış mı? Ben hemen kontrol edip geliyorum. Tekrardan selamlar, sınavı kontrol ettim geldim. Geçen haftaki bir fen videosu vardı bizim. Abi onda da iki tane çok ucuz dikkatsizlik yapmıştım. Burada o videodakinden de kötü bir dikkatsizlik yapmışım. on beş ile sekizi çarpıp yüz otuz beş bulmuşum. Bu korkunç bir hata yani. Hani yüz otuz beş yüz ellinin on beş eksiği bile desem hani kafamdan yapıyorsam da yüz yirmi demem lazım. Çok basit bir çarpma işlemi. Bir yandan anlatıp bir yandan çözmek gerçekten zor oluyor. O yüzden böyle dikkatsizlikler normal geliyor bana. Ama tabii ki sınavda böyle şeyler yapmamak için hani işlemlerimizi yazarak yapsak. Ben buraya yazsam on beş kere sekizi böyle yazsam, sonra bunun kırk bunun seksen olduğunu bulsam, toplasam, yüz yirmi yazsam falan çok daha temiz ve güzel bir çözüm olur bence. Buralarda kitap biraz tersime gelmişti. O yüzden çok çirkin çirkin yazdım biraz da hızlı olsun diye. Ama umarım anlaşılıyordur. Böyle anlatı anlatı çözdüğümü düşünüyorum. Hem anlatıp hem de hızlı olmaya çalıştım. Burada bir sekiz on beş on yedi üçgenimiz vardı. Böyle çok tuhaf duruyor. yetmiş iki yüz otuz beş falan. Orta tabanlara dikkat etmek lazım. Şu soru aslında o kadar zor bir soru değilmiş bu arada ama ben biraz yani bilmiyorum. İlk çözmeye çalışırken aklıma gelmedi böyle yapmak. Açıortayların kesim noktasını gördüğümüzde bu çember muhabbeti ve işte kenarlara bir şey yarıçap atabiliyor olmamız aklımızda bulunmalı. Her zaman açıortay sorularında gelebilir. Şu tarz şöyle katlama sorularını, hatta ben şunu da katlama sorusu gibi almak istiyorum. Çünkü hani simetrini almak da bir nevi katlama zaten. Şeklin öncesini görmek, sonrasını çizmek böyle önemli bence. Hani şurada ne bileyim sarıdan iki tane bu üçgenin eksildiğini bilmezsek bu soruyu çözemeyebilirdik. Burada alanı bulurken de aslında basit bir sinüs teoremini kullandık. Gerçi sinüs teoremi denmiyordu ama sinüsle alan bulmayı kullandık. Hani üçgenin iki kenarını çarpıp şu açının da sinüsüyle çarptığımızda bir de ikiye böldüğümüzde bu üçgenin alanı yapıyor. Tabii ben açının <laughs> sinüsünü falan karıştırmadım. Kafamdan direkt şu açı olduğu sürece kenarların çarpımı alan olsun dedim. Bu soruyu da böyle hızlı bir şekilde çözmüştük. Zaten fark etmişsinizdir şunlarda da ben kosinüs teoremini kullanmayı hiç sevmiyorum. Şurada kosinüs teoremi sorusu vardı bir tane. Hatta başka bir yerde de vardı herhalde. Nerede vardı? Tam başka bir yerde yokmuş. Her neyse ben kosinüs teoremini hiç sevmiyorum ama böyle bir yerlerden dikler indirerek, dikler çıkarak bunları da hızlı bir şekilde çözebiliyoruz. Bence iyi seri bir denemeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Neyse madem deneme bitti, videoyu kapatalım. Evet, denemenin sonuna geldik. Yine fullenebilecek bir denemeydi bence. Ama aşırı aşırı basit bir dikkatsizlik yüzünden bir yanlışım olmuş oldu. Sizin öyle bir yanlış yapmayacağınızı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda da sonraki videolarda ne istediğinizden bahsedebilirsiniz. Öyleyse günaydınlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar dilerim. Esenlikler efendim. Görüşürüz.